Arkadaşlar hoş geldiniz yayıma. Uzun zaman sonra tekrardan kart çekmenin başlamıştır. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum piyasada. Bir aydır hatta. En son yayınıma bakabilirsiniz. Videolara tam gaz devam ediyordum ama o düzenli her günkü 10 dakikalık 20 dakikalık yayınlarım yoktu arkadaşlar. Tekrardan başladık. Kart çekmeyelim başlamıştır. Şu an arkadaşlar isimlerinizi yazanlara kart çekiyorum arkadaşlar. İsimlerinizi yazanlara kart çekiyorum. İsim yazın, kart çekiyorum. İsminize kart çekiyorum. Bekliyorum. Uzun zaman sonra bir ayın ardından tekrardan başladık arkadaşlar. Son gaz devam. Arkadaşlar başladık. Eagle 7. Bekle şöyle düzelteyim arkadaşlar şunu. Arkadaşlar bekleyin, düzelteceğim, başlayacağım. Heh. Eagle 7 senin için açtım Eagle 7. Eagle 7 için Moise Kean geldi. Futbol 7 senin için açtım, sana Fekir geldi. Baba Pro oyuncu. Senin için açtım, sana ne geldi bakayım? Sana Toni Kroos geldi. Oha. Arkadaşlar yenimiz başlamıştır. 6 dakikada 100 izlenmeyin zamanlarım nerede ya benim? Neredesiniz lan? Neredesiniz be arkadaşlar? Arkadaşlar isteyenlere kart çekiyorum. İsteyenlere kart çekiyorum arkadaşlar. İsteyenlere kart çekiyorum arkadaşlar. Eagle 7 senin için tekrardan açtım. Sana Sangaya geldi. Arkadaşlar kart çekmeye başlamıştır.
Evet arkadaşlar, kart çekme başlamıştır. Egledi, seni açtım sana. Ne geldi? Cila Larin geldi. Başka isteyenler varsa arkadaşlar çekim kart. İsteyen varsa çekim arkadaşlar başka. Nazario. Nazario. Seni için açtım sana. Jamal Musiala geldi Nazario. Tekrar açabilirim istersen sana. Ya da Ego'ya. Ya da chatten herhangi birisi arkadaşlar. Kimin için çekin bu şanslı kartı? Nazario, senin için tekrar açtım sana Muhammed Salah geldi. Egledi, senin için açtım sana Sergio Ramos geldi. Teşekkürler Nazario. Aleykümselam. Egledi, senin için tekrardan açtım sana Javaz geldi. Emin Demir, senin için açtım sana Gmorena geldi. İsteyenlere çekiyorum arkadaşlar. Başka kime çekeyim? Nazario, senin için tekrardan açtım sana Lorenzo geldi. Emin Demir, senin için tekrardan açtım sana Kimmich geldi. Başka isteyenler varsa açayım arkadaşlar. Emin Demir, senin için tekrardan açtım sana Mbappe geldi Emin Demir. Sana Mbappe geldi. 97'lik Mbappe. Bakayım abi bu kartta kime gelecek? Kimin için açayım arkadaşlar bu kartı? Kimin için çekeyim chatten? İbrahim JK 48 senin için açtım sana Oliver Kahn geldi. Egledi, senin için açtım sana Riyad Mahrez geldi. Başka isteyen varsa çekeyim arkadaşlar. Chatten bu kartı hangi şanslı kişi açacağım? Hangi şanslı kişi açacağım bu kartı arkadaşlar chatten? Nazario, senin için açtım sana Depay geldi. Emin Demir, senin için açtım sana Dembele geldi. Başka kim var arkadaşlar? Nazario, senin için tekrardan açtım. Sana Hakim geldi. Egledi, senin için açtım sana ne geldi? Sana Messi geldi. Egledi, senin için tekrardan açtım sana İrfan Can Kahveci geldi. İbrahim JK 48 senin için açtım sana Oney Kur geldi. Egledi, senin için açtım sana Bronza James Madison geldi. Nazario, senin için açtım sana Casemiro geldi. Emin Demir, senin için açtım sana Kvaratskhelia geldi. Başka kim açayım arkadaşlar? Nazario, senin için tekrardan açtım sana Kolaba geldi. Emin Demir, senin için açtım sana Defo'dan geldi. Nazario, senin için Wilson geldi. Egledi, senin için Mbappe geldi. Başka kim var arkadaşlar? Egledi, senin için tekrardan açtım sana Toni Kroos geldi. Nazario, senin için açtım sana Tammy Abraham geldi. Emin Demir, senin için açtım sana Puskas geldi.
Eglad seni şaştım sana Neymar Jr. geldi. Nazario seni şaştım sana Insigne geldi. Nazario seni şaştım sana Toni Kroos geldi. Arkadaşlar kimin için açayım kart? Eglad seni şaştım sana Calvert Lewin geldi. Emin Demir seni şaştım sana Toni Kroos geldi. Eglad seni şaştım sana Muhammed Salah geldi. Nazario son kartı da arkadaşlar bu son kartta chat'teki herkese açıyorum. Ve Agüero geldi. Arkadaşlar bir ay arkadaşlar çok az izlenmiş olabiliriz çünkü bir aydır yayın çekmiyoruz. Diğer yayınım herkese bekliyorum.